Tabii.
Ali Koç bunu Erol Bulut'a bu akşam sormayacak mı? Hocam hayırdır inşallah diyecek. Yani diyecek neyi kimi istemedin de ben almadım. Herkesi aldım ben. Ya bu takım niye böyle oynuyor demeyecek mi? Emre Belözoğlu'nu çağırmayacak mı? Ey diyecek sevgili Emre kardeşim. Bizim bu son senemiz. Yani burada başarılı olmaktan başka hiçbir şansımız yok. Bizim takımımız niçin bu kadar kuvvetsiz demeyecekler mi Aydın Cingöz?
Bak şu an Twitter'da Erol Bulut istifa diye TT olmuş, trend topic olmuş. Olur. Hocam bir de açıklamıyorsunuz.
Buyur abi. Buyur abi. Buyur abi.
Açıklayamıyorsunuz.
Tabii cevap vermiyorsun. Bak cevap vereceksin Aydın.
Sorun Emre abi bak sorun Fenerbahçe'nin hocası mı peki?
Bana göre şu anda hocası gözüküyor Aydın. Bak bu kadroyla sen ne diyorsun daha temin? Fatih Terim'in elinde olsa bu kadro ne yapar diyorsun Fatih Terim?
Uçurur.
Ya buyur. O kimde o zaman problem kimde Aydın Cingöz?
Uçurur bak söylüyorum.
Bu takımı sahaya çıkartan ben değilim, sen değilsin. Bu takımı sahaya çıkartan Erol Bulut'tur. O cevap verecek. Basın böyle bir şey verdiği zaman işte bu yanıltıcı cevaplarla taraftarın tamamıyla gözünden düşersin Aydın. Çıkacaksın yürekli bir şekilde, biz senin çok düzgün, çok iyi niyetli bir insan olduğunu adımız gibi eminiz. Çıkacaksın diyeceksin ki arkadaşlar ben de bugün takımımı tanımadım. Tüm hata bendedir. Ben bu takımı bu şekilde oynattım. Bu takımın bugün mücadele gücü inanılmaz yetersizdi. Bütün takdir, bütün oyunun tamamıyla hakimi Malatyaspor'du. Bir daha böyle Fenerbahçe takımı sahada görmeyeceksiniz diye kendine inandırıcı demeçler vermek zorundadır Aydın Cingöz. Veremezsen trend topik olursun abi. Herkes istifaya çağırır seni. Daha dur bakalım 12. hafta. Bundan sonra 3-4 tane maç kaybettiğin takdirde ne olacak?
Tabii canım.
Bırak senin istifanı. Bırak senin istifanı.
Yani şu an kafa kafayasın Galatasaray'la Galatasaray.
Orada Fenerbahçe takımının yürüyüşü ne olacak? Biz ne diyorduk? Fenerbahçe bayağı bir önde girer diyorduk ilk yarıya. Ama herkes aradaki farkı kapattı. Belki de Fenerbahçe'nin önünde bitirecek takımlar olacak. Bu tempoyla giderse Fenerbahçe.
Şimdi gerçekten şöyle bir problem var. Erol Hoca derdini anlatamıyor. Sorulara yanıt vermiyor. Şimdi biz Erol Hoca da soru soruyor. Erol Hoca da soru soruyor farkındaysan. Bilmiyoruz diyor niye böyle olduğunu falan. Ben mi bileceğim? Sen bileceksin hocam.
Evet.
Bir, bu Fenerbahçe için bir problem. İki, daha kötüsü bak az önce Hamza Hoca'nın açıklamasını okudum ya Emre abi.
Evet.
Daha genişten şimdi alıyorum Hamza Hoca'nın açıklamalarını. Haftalardır hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirdik. Zaten adım adım bu oyunun belirtilerini veriyorduk. Takım halinde bunu yaptık. Takım halinde oynadık diyor. Oynamayı başardık.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Maç öncesi bak çok önemli. Maç öncesi sakindim ve buradan iyi sonuç alacağımızı biliyordum. Bu sonuç benim için sürpriz değil.
Buyur. Demek ki bu da kötü bir şey.
Çözmüş abi. İyi analiz. Ne olacağı belli.
Bu da Fenerbahçe adına çok kötü bir analiz. Fenerbahçe adına. Demek ki Fenerbahçe'nin takım gücünün olmadığını bütün teknik adamlar da öğrenmiş Aydın. Yani buradan o çıkıyor. Hamza Hamzaoğlu'nun bu demeçlerinden o çıkıyor. Yani Fenerbahçe'nin takım oyununun kuvvetli olmadığını gösteriyor bu demeç.